Az önce buraya gelmeden önce Nevşehir Kapadokyalı balon firmalarıyla bir aradaydık. Ağırnas'ta balon uçurmak için arkadaşlarımız onlarla görüşme sağladılar. Kasım ayında Ağırnas'ta balonların uçması için sözleştik.
Müthiş.
Öncelikle Kasım ayında bir deneme uçuşları başlayacak.
Sıcağı sıcağına gelince de ilk haberi biz vermiş olacağız şimdi yine.
Aynen öyle. Az önce daha e, arkadaşlarımız Nevşehir'den gelen kapı, balonla ilgili gerçekten bu işin uzmanı olan birçok arkadaş Ağırnas'ta o Koramaz Vadisi'nin üzerinde e, hem Nevşehir'e bu kadar yakın, hem Erciyes'e bu kadar yakın, hem de şehre bu kadar yakın olması büyük bir avantaj.
Tabii ki.
E, hem de yukarıdan uçtuğunda Mimar Sinan'ın evini görecek olması, Koramaz Vadisi, tabii Koramaz Vadisi'ni görecek olması, e, bir de o bölgedeki güvercinlikler, bambaşka konaklar ve çok hayran kaldılar.
Ki müthiş bir vadi görseli var orada.
Şuna sözleştik. Kasım ayında bir deneme uçuşu yapıp hemen arkasından e, çalışmalara başlayacağız. Biraz elektrik direkleriyle ilgili endişelerini söylediler. Dedik, çok basit. Yerin altına alırız.
Yerin altına alırız.
E, ama bizim Ağırnas'ta bu kadar Kayseri'ye yakın bir yerde balon uçuşlarını başlatmamız lazım. Onun için çalışacağız. Aslında önümüzdeki dönemde ben e, Ağırnas'ta Melikgazi Belediye Başkanımız Mustafa Palancıoğlu'nun çok hayali var. Bana da anlattı. Ben de çok etkilendim. Biraz Ağırnas'ı, e, Tavlus'unu, Germir'i sanki birazcık daha benim öne çıkarmam ve oraya biraz yoğunlaşmam lazım. Çünkü Kayseri'de Tavlusun deyince, Germir deyince, senin suratında da gördüm az önce. Herkes de böyle bir ah keşke birazcık daha tanıtılsa, birazcık daha dokunulabilse görüyorum. Ee, birazcık oraları inşallah yoğunlaşacağız.